Ne görecekler ki?
Abi kendimi sage zannediyorum ya. Q basıyorum.
Giriyorlar A'ya.
B de var.
Giremediler.
Güzel.
Sana gelecekler abi.
Bakıyorum.
Ne görecekler ki?
Base'den dönüyorum ben B'ye.
Helal abi.
Helal lan.
Kapı mı ördü oraya?
Abi geliyor geliyor.
Gördüm. Geçtim bu tarafa, kaçtım.
Kapı ördü la oraya.
Solda bir tane şey var. Sova var. Mid'de adam var.
Bir tane daha geçer.
Güzel.
Çok güzel abi.
Bir tane daha geçmiş olabilir abi.
Ulti atıyor buraya. Solda.
Geçti.
Kaçtı. Kaçtı sağa.
Bomba sizde.
Deme deme.
Rushlama.
Bomba burada zaten. Mecbur gelecek. Herkes bir köşeye baksın. Tamam, mid'e bak. Dikkat et. Mid'de biri var.
Mid rushlama abi.
Hadi oğlum Rıdvan. Alırsın sen onu.
Son 30 saniye.
Geri çekil.
Burası.
Helal kardeşim.
Geri çekil dedim.
Ben
Abi
64 vurdu.
tamam.
şuraya baksana.
Ha, aynen ben arkaya bakıyorum.
Pikleme abi.
Geliyor.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kaldırdı, buraya geliyor galiba.
Abi ben de geliyorum destek.
Evet.
Dikkat.
Oo, arkada.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Zamanı yok, gösterme.
Son 10 saniye.
Oto.
Hayat.
Güzel.
Eyvallah.
Helal abi.
Eyvallah. Eyvallah.
Güzel güzel. Burada adam galiba.
Hayır sen middeydin diye söyledim.
Ben
Gözlerini kapat.
Pikleme.
yukarıdan bakıyorum.
Bir düşman kaldı.
Hamit de
İşte bunlarla uğraşıyor.
Helal.
Kardeşim yani biz <laughs> Allah Allah.
Sen nesin ya? Nasıl güzel oynuyorsun öyle?
Yani yapıyoruz işte. Abi şimdi bakın size oyun nasıl oynanır onu öğreteceğim. Lütfen lütfen izleyin.
Rıdvan abi B'de kal çıkma. B'de kal çıkma.
Smoke'tan vurdum.
Kötü muamelesi görüyor.
Ah be lan, bastım oysa be. E'ye bastım be. Körü atıyorum, gir.
Öldüm ben.
Ne görecekler?
Gel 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 gel. Çabuk gel Selim.
Abi arka.
Abi hadi.
Niye gelmedin?
Sıkıştım abi.
Dur bekle o zaman.
Of.
Yeter.
Biri Heaven'da abi, dikkat.
Spike'ı buradan atsam olmuyor mu ya?
Tabii, neden olmasın?
Bir düşman kaldı.
Heaven'da.
Biri sağında abi, 52 vurdum sağında.
Tamam gir kur abi boş.
Bakalım.
Gelsene Selim. Şey yapıyor muyuz? Nedir onun adı? Valorant'ı denedin mi? Çok güzel.
Helal.
Al.
Alo. Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Spike'ı. Aha.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Aha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal helal helal.
Seni küçük sıçağın.
Lan manyak.
Bir düşman kaldı.
Uy havada vurdun lan.
Tertemiz.
Oğlum ne oynuyorum ya?
Değil mi?
Abdurrahman bunu da izledin mi? He? Bunu da izledin mi?
Abi sağdan da geldi, soldan da.
Gitti taret.
Hadi abi.
Sage heal, Sage heal.
Hadi abi sen de.
Nerede adam? Aha biri bitti.
Bir düşman kaldı.
Nerede?
Birim bir of AFK var abi takımda.
Buldum. Botumu kırdılar.
22.
Okey okey. Ama vurdum. Beni de kör etmeyeydin iyiydi. Kör vurdum kör. Hile miyim neyim?
Spike yerleştirildi.
Gördü beni. Allah'ım nasıl Dodge Master? Allah'ım.
Bir düşman kaldı.
Aa, 3 mid, 3, 3, 3 B, 3.
Acıdı mı?
Cinet oldum. Ah, cinet oluyordum, öldüm.
Aa, planting, planting, planting A, planting A.
Spike yerleştirildi.
Ha. Ay.
Aa, abi nasıl biliyorsun orada olduğumu ya?
Ya cinet olacaktım ya.
Ya sen bak, bana kötü şeyler söylemeye zorlattırma.
<laughs> Ama ne yapayım?
Ne görecekler ki?
Oo, güzel.
What?
Ama ona zaten 120 vurmuştum ben.
Ha.
Elindeki tabancayla sıksa da tek atardı.
Bir düşman kaldı.
Last one under heaven. Last one under heaven. Viper under heaven. Oh, what the heck are you see? Arkadaş inanamıyorum ya.
Oğlum belki adam İngilizce bilmiyor.
Omen bilmiyor musun lan İngilizce? Omen.
<laughs>
Phoenix, gülüşünü görelim.
<laughs> B short'ta mı?
Hı hı.
B short diye bir yer bilmiyorum ama.
<laughs> Yani solunda solunda.
Aa!
Ayakta kalan son oyuncu.
B short diyor ya Allah aşkına ya.
Bileydim seni bile <laughs> bileydim senin cahil olduğunu <laughs> işaret ede de anlatırdım.
Orası B short ya. Bundan sonra sana işaretle anlat görevi veriyorum.
Ama kardeşim orası B short'tur yani bak.
Spike yerleştirildi.
B short'tur orası.
Nereye o ne diyorsunuz oraya?
Sen orası mid link. Mid link deniliyor orasına.
Kardeşim Türkçe'de orası B short.
Türkçe'de orası B short.
Evet.
Ya bu hangi Türkçe çok merak ediyorum gerçekten.
Kanka Ankara Türkçesi bu. En azından bak bak. Aferin sana. Bu el ben silah almayıp bıçakla oynasam nasıl olur? Bence on numara olur. Bıçakla oynayacağım.
Yani cnet olmak olarak böyle bir şey değildi ama sen
Kardeşim ben cned'in bir tık üstü olacağım şimdi. Bir level önüne geçiyorum şu an.
bir level önüne geçiyor.
Hı hı, bir level. O fazlasında gözüm yok. Bir level yeter.
Dikkat dikkat.
Cned'in bir tık üstü olacağım şimdi. Biraz sabret, biraz sabret.
Benim
Düşman bir düşman kaldı.
çok güzel, çok güzel. Aa girdi girdi girdi. Burada, burada.
Buldum seni.
Çok güzel be. Helal olsun.
Evet. Ve yeniden birinciyim.
<laughs> Gerçekten birinci adam ya.
<laughs>
Gel sana skinli şey atayım, Phantom.
Gel.
Ne var ki elinde?
Vandal var. Neredesin?
Oynayabilir misin Vandal? Şey Phantom.
Oynarım. Niye oynayamayayım?
Hadi bakalım.
Benim için silah fark etmez. Sadece adam göster yeterli.
<laughs>
<laughs>
Ama kazandığımız ilk ve tek round'un senin sayende oldu.
E işte yani. Bana imkan verseler cnet olacağım ama işte <laughs> takım arkadaşlarım.
<laughs>
Sana geliyorum yardıma.
Of.
Nice. Nice.
Ölüyordum. Üf. Bir tane daha var.
Evet, top mid'de. Sage top mid.
Lan çamaşır ne ya? <laughs> Ya of. Zıpladım, şuradaki çamaşır önüme geldi ya.
Çamaşır.
Ya gel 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 yanıma gel. Ya.
Bir düşman kaldı.
Aha aha gördük.
Tertemiz.
Helal. <laughs> Hangi çamaşır? <laughs>
Şu ya. Tepedeki çamaşır ya.
Evet, gördüm.
Anlamışlardır herhalde.
Zıpladım. <laughs> Tam adamı nişan alacağım, önüme çamaşır geldi ya.
Sen aim'i nereye koydun?
Gösterme.
Sen aim'i nereye koydun?
Gösterme. Tamam, iki adam da oradaymış. Gösterme. Ben bir tanesi arkadan.
Tamam, aim'i de doğru tutar mısın lütfen?
Kardeşim bak. Bekle, tutuyorum. Bak bir tane adam buradan, ikisi de buradan gelecek zaten. O ödüm koptu.
Bir düşman kaldı.
Yemin ediyorum ödüm koptu ya.
Biliyor artık nerede olduğunu biliyor. Kaç oradan.
Bence buna değerdi.
Ya inanılmaz.
Bence buna değerdi. Bence buna değerdi. Yemin ediyorum.
<laughs> Kör oldum. Yani havada asılı kalırken adamı vurmaya çalışmak.
Ama var ya bak. <laughs> Ama bak vursam tam bir Matrix sahnesiydi.
Oğlum bu yayını kaçıran çok şey kaçırıyor ya.
B'de geliyorlar.
B mi geliyorlar?
Hı hı.
One top mid.
Aleyküm selam.
Sağında.
Evet, duydum. Burada bekliyor.
Ulti bas git öldür ya bence.
Hayır ama ölürüm. Ulti basarsan burada. They are in B. They are in B. Please play to B.
Geliyorlar.
They are in B. They are in B.
Aynen.
Şimdi basacağım. Şimdi basacağım ultiyi.
Spike yerleştirildi.
Arkamda herhalde ya.
Güzel. Harika.
Arkamda mı lan? Evet. Aa!
<laughs>
Ya biliyorum arkadaş. Biliyorum yani arkamda olduğunu.
Adam sana dedi ki hoş geldin yiğidim, hoş geldin. <laughs> Sen gelince buralar çayır çimen oldu. <laughs> Ya bunu yaptın ne oldu? Deminden şimdiye geldin yani. Ne yaptın bunu yapınca? Ya bunu
Ya Allah'ım kör oldum. Bu nasıl bir eğimdir ya?
ya eğimi boş ver. Yani oradan oraya niye ışınlandın kardeşim sen?
İşte görmesinler beni market'tan.
Ya görmediler he. Ve gene ben birinciyim. <laughs>
Ya inanılmaz ya. Bu nasıl oluyor arkadaş? Ben anlamıyorum ya.
Yanlış anlama, ben bronzum ha.
Batu seninle gerçekten oynamak bu kadar eğlenceli olacağını tahmin ediyorum. Oğlum senin yüzünden gülme şey yüz kaslarım ağrıyor senin yüzünden.
Teşekkür. He.
Dikkat dikkat.
Buradalar.
Aha burada.
Arkalayacağım.
Midlink'te.
Klon öldü.
Gördüm.
Ya bir tane daha var.
Düşürdüm. Spike down, spike down mid.
Ama bana operatör alsanız ben cnet olurum.
İyi sonra.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Tamam alacağım ben sana. Aa yokmuş ki param, nereye alayım?
Tamam benim varmış, ben aldım.
<laughs> Sen dikkat et.
<laughs>
Mid'den dikkat et. Ben seni koruyacağım, tamam mı?
Mid'den korumana gerek yok.
Mid'den B'ye çık. B'den mid'e var ya.
Gerek yok. Kardeşim korumana gerek yok. Bak iyi izle. Bak.
Sen top mid'e bak, ben şurayı koruyacağım.
Kardeşim izler misin? Sadece bak, sadece izle, cnet olacak.
Ben burayı koruyacağım. Allah aşkına yürü git ya.
Bak, sadece izle. Cnet nasıl olunur?
Cinet nasıl olunur? Soru işareti mi sonunda?
Hı hı. Yok ünlem.
Ünlem. O ünlem yenge değil miydi?
Gördün mü? Gördün mü?
Aa! Oo.
Gördün mü? Peki gördün mü?
Gördüm.
Sana ah, ah be.
Bir düşman kaldı.
Cnet nasıl olunur? Ah be. Mermi değişiyordum. Son adam orada. Bitti. 3 adam vurdum. Cnet oldum işte. Ne yapayım sana?
Burada mı adam?
Evet bitti bitti. Sniper'ı var. Ay güzel.
Çok güzel be. Ulti basayım.
Bak gördün mü? Bana operatör al, sana cnet olayım dedim.
<laughs>
Taraf değiştiriliyor. Dolduruyor.
Kim nerede?
Çekilin yolumdan.
Açtım. City temiz. City temiz. City temiz.
Sağdan gelecek, şuradan gelecek.
Burası.
City temiz. Aa gördüm. Şeyde markette. One market.
Yerde kal.
Bir tane daha var burada bence.
Kanka markette adam.
Bir düşman kaldı.
Tamam aldım.
Çok güzel.
Görmedim ya.
Çok güzel be. Baban da mı oyuncu be?
Bilmiyorum ki, uyuyor şimdi.
<laughs> Soramam diyorsun ha.
<laughs>
Kanka sen dönsene artık.
Ben dönüyorum da buradan da.
Ayakta kalan son oyun.
Seni
Oho.
GG ben GG yazayım mı chat'e?
Yaz. Belki de 200 IQ oynayacağım, dur.
Bekliyorum. Eğer oynarsan geldi. Geldi.
Sıkmayacağım, sıkmayacağım. Hayda. <laughs>
Savunucular kazandı.
<laughs> Sıkmayacağım diyor.